Gece, dünya yavaşça sessizleşir, insanlar uyur, ışıklar söner. Ama zihin uyumayı reddeder. Sanki gündüz susturduğumuz bütün düşünceler gece olduğunda kapıyı çalar. Gündüzleri hep bir telaş vardır. Konuşmalar, işler, ekranlar, bildirimler. Dış dünya o kadar gürültülüdür ki kendi iç sesini duyamazsın. Ama gece, gece farklıdır. Dünya durur ve sen ilk kez gerçekten kendinle kalırsın. İşte o anda düşüncelerin derinleşir. Gündüz beyin dopamin ve kortizol üretir. Bunlar seni sürekli harekete iter. Gece olunca melatonin devreye girer. Vücut yavaşlar, zihin içe dönüp çalışmaya başlar. Sakladığın duygu ve düşünceler yüzeye çıkar. Gece içindeki aynayı açar. Gün içinde kaçtığın şeyleri saklayacak hiçbir yerin kalmaz. Belki kırıldığın bir an, belki adını bile koyamadığın bir özlem. Belki de artık değişmen gerek diyen o sessiz fısıltı. Karanlık aslında korkutucu değildir. Karanlık ışığı daha net gösterir. Çünkü yıldızlar ancak gece de görünür.
Raindrops tap on the window pane. Heart sinking down, feels kinda insane.
Gece içindeki evreni sana hatırlatır.
You walked away, left me in this rain.
Sen en son ne zaman gece kendinle konuştun?
Now I'm stuck here with my own pain.
Belki de cevabın senin en büyük sırrındır.
City lights blur in the district view.
Yorumlara yaz.
Memories of us fade like morning dew.
Yalnız olmadığını göreceksin.
Thought we had more, but now I see through.
Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen abone olmayı unutmayın.
The love we had is now past due. Why does the rain echo my tears? Falling softly, wasting the years. Can't hide my fears under the layers of broken dreams and empty prayers.